Ya 10 lira ver. Sana ne vereceğim elbette Allah bilir.
20 lira ver, 10 lira 200 lira.
Ben aklım bende kalmaz. Yok. Neredeyse bir 69'da ben bu işe başladım. Ya da çıraklığa sayarsan 66'da ben çıraklığa geldim. O zaman çırak çoktu her bir dükkanda. 10 taneden aşağı çırak yoktu. Ama şimdi çırak bulamıyoruz. Ve en fazla kendi çocuklarımla beraber bu işi devam ediyorum. Sonuna kadar da devam edeceğim. Bu ahşap işi çok güzel bir ahşap. Mesela zararsız bir madde. Hiçbir yan etkisi yoktur. Benim burada yaptığım iş divan, sehpa, masa, ekmek tahtası, kazma kürek sapları.
Keser sapı mesela, yani ahşap olarak kaşık, darak neyse, havan, her çeşit ahşap işlerinden uğraşıyoruz. Raf olsun, mesela dolap olsun, bütün yaptığımız işler ahşaptır. Kullandığımız ağaçta çam, çınar, ceviz, kavak. Ekstra çam, çınar, ceviz kullanıyoruz. Kavağı da az kullanıyoruz. Her konuda yani bu ahşaptan vazgeçilmez. Hiçbir zararı yoktur. Bu 70 senedir, 70 yaşındayım. 50 yaşın üzerinde de ben bu işin içine, hatta 51'e girdi. Çünkü 69'da başladığım için bu da 2012'ye giriyor. 52 yaşına, 52 yaş, 53'e giriyor herhalde. Ben razıyım yani. Bir zararını da görmedim. 69'da ben bu işe başladım. Ya da çıraklığa sayarsan 66'da ben çıraklığa geldim. O zaman çırak çoktu her bir dükkanda. 10 taneden aşağı çırak yoktu. Ama şimdi çırak bulamıyoruz. Ve en fazla kendi çocuklarımla beraber bu işi devam ediyorum. Sonuna kadar da devam edeceğim. Bu ahşap işi çok güzel bir ahşap. Mesela zararsız bir madde. Hiçbir yan etkisi yoktur. Benim burada yaptığım iş divan, sehpa, masa, ekmek tahtası, kazma kürek sapları, keser sapı mesela, yani ahşap olarak kaşık, darak neyse, havan, her çeşit ahşap işlerinden uğraşıyoruz. Raf olsun, mesela dolap olsun, bütün yaptığımız işler ahşaptır. Kullandığımız ağaçta çam, çınar, ceviz, kavak. Ekstra çam, çınar, ceviz kullanıyoruz. Kavağı da az kullanıyoruz. Her konuda yani bu ahşaptan vazgeçilmez. Hiçbir zararı yoktur. Bu 70 senedir, 70 yaşındayım. 50 yaşın üzerinde de ben bu işin içine, hatta 51'e girdi. Çünkü 69'da başladığım için bu da 2012'ye giriyor. 52 yaşına, 52 yaş, 53'e giriyor herhalde. Ben razıyım yani. Bir zararını da görmedim. El yapısı başka, fabrika ne ya, fabrikanın bir şey olmaz ki. Bizimki hep el yapısı mesela. Ekmek tahtası tertemiz cevizden, çınardan yapıyoruz. Tuttan. Ha, divanı, sehpayı mesela çamdan yapıyoruz. Kokusu güzel, zararsız bir maddedir. Hiçbir yan etkisi yoktur. Tertemiz var. Kazma kürek yapıyoruz. Yani imalat bizim. Kendimiz yapıyoruz. Ne var? Gene ekmek bağlı. Millet alıyor. Ekmek, bir ekmek 2,5 lira. Mecbur gelip ekmek tahtası alıyorlar. Eskisi gibi yani bir ara durdu ama bu ekmek falan bağlı olunca geri rağbet ekmek tahtasına falan döndü. Bizden gayrı kimse yok. Kim geliyor kaçıyor, kim geliyor kaçıyor. Ne daha kapıdayken diyor ne verin? Daha bir kere bismillah keseri tut. Ne vereceğimizi bilek. Ama gelmiyor. Geliyor bir hafta çalışıyor veya 6 ay bir eli keser, bir tür kaçıyor. Sanat okulu şey üzerinde, kağıt üzerinde okuyor. Bunu bizim bir şey demez ki, çekirdekten yok. Tabii gönderse güzel olur. Hatta gelen de oldu. Bir gün geldi, geri kaçtı. Ya ona geldi. Bir yaparız şey derik, tamam gel. Ha bu makinedir, bu şeydir. Hepsini tanıttık. Bir gün geliyor, geçinci gün gel kaçıyor. 30-40 sene tahta geliyor mesela ki biraz açılmış veya eğilmiş, tamir ediyorum diyor, Allah razı olsun, ben senden bunu 30 sene evvel aldım. Öyle çok. Çok dağda var, derelerde var, ormanda var. Çok ceviz çok. Ceviz, çınar, tut. İşi yani çırak gelse yetişirsek ileri için çok güzel olur. O da yok.
Evet. Yani eski zamanların ilk yürüteçleri de bunlardır. Çocukların daha hızlı yürümesini sağlar. Tembel olmalarını engellerdi. Bunlar da çocuk yürüteçlerimiz. Yani ilkokula başladığımdan beri ben babamın yanında çıraklık yapıyorum. Daha önce başka işlerde çalıştım ama en güzeli marangozluk, kendi mesleğime geri döndüm. Yani günümüzde çırak gelmiyor. Gelen geri kaçıyor. Yani en kötü bizim oğullar var, yeğenler var. Yani onları getiriyoruz yazın okul olmadığı zaman, onlar burada çalışıyor. Harici çırak gelen veya çocuğunu getiren yok zaten. Eskiye göre tekrardan ahşap kullanımı yeniden kullanılmaya başladı sağlık açısından. Yani burada da en çok zaten ekmek tahtası, doğrama tahtası, sedir takımları. Yani ahşap üzerine hemen hemen her şey burada biz müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Ya bizden başka yok yani ekmek tahtasını zaten Adıyaman'da doğru dürüst bizden başka yapan da yok. Çocukluğumuzun ve daha eskisinin en güzel oyuncağıdır. Çocukluk yıllarımızın en tatlı oyuncaklarından bir tanesidir. Ama şimdi günümüze bakarsak telefon, tablet yerini almış. Çocukları sosyalleştirmeden daha uzaklaştırdığı için yani şu an herkes evine kapanmış durumda veya farklı dünyalara, dijital ortama dalmış durumda. Sokak kültürünü tablet, telefon bunlar öldürdü. Telefon, tablet aile ilişkilerini, arkadaşlık ilişkilerini de çok olumsuz yönde etkiliyor. Ama eskiden öyle değildi. Herkes hep sokakta, mahallede birbirleriyle oynar. Yani birbirine vakit geçirdi. Ama şimdiye bakarsanız hiç alakası bile yok yani. Bunlar da eskiden günümüze gelen fare kapanları.